Evet bakın arkadaşlar. Kaymaya geldik. Biz birbirimizi çekelim. Evet.
Hadi kayalım.
Evet. Şimdi şöyle çekelim bir Fatma. Şöyle bir çekelim. Şöyle bir uzatalım bir çekelim. Bak. Dur bekle bekle. Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin bir. Çeksin bir. Böyle. Şimdi İrem Öykü tut.
Duru.
O şuraya basarsan durur ha. Şuradan tut. Heh. Sıkı tutun. Ben de senden tutuyorum. Evet. Nasıl gidiyoruz Fatma?
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Şöyle yapacağım bak, ayak usulü. Şöyle de yapabilirim.
Gidiyoruz.
Sa- sağa doğru, sağa doğru.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Woohoo!
Gidiyoruz şu anda.
Gidemiyoruz.
Neden?
Hazır. Hadi.
Gidemiyoruz. Gidiyoruz.
Gelin.
Gelin.
İttir, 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 ittir. Gelin. Pardon.
Arkadaşlar. Şu anda
Geçsin bize. Evet şimdi bak ver. Evet hadi. Tut, tut kızım tut. Evet. Allah. <laughs> Aa, fren yapıyoruz.
gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Baba ayak ayak.
Aa, aa, ayakları yere indiriyoruz. <laughs>
<laughs> Gidelim.
Şimdi anne gibi çekelim. Anne gibi çekelim gelin. Ayak fren yapsanıza. Nasıldı?
İlk başta bir gitmedi. Sonradan gitti.